Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Ne yapacağım?
Nazmiye, bak onlar seni buraya aramaya gelmeden git aşağı sülaleni karşıla hadi. Nazmiye. Kızım, alo kime diyorum ben Nazmiye? İnip aşağı karşılasana şunları.
Beni tanıyor.
Kim?
Lara.
Ne?
Beni tanıyor. Ya hatırlasana. Camide sen onu kaçıracaktın. Biz Menderes'le senden önce gittik. Hayırsever kılığında kızla tanıştık. Sonra onu mutfağa gönderdik. Ne yapacağız? Ya beni tanırsa? Ha? Bunlar camiye geldi sonra Çatal beni kaçırmaya kalktı derse? Bütün foyamız ortaya çıkar. Dayı ben ne yapacağım? Annem çok merak ediyorum.
Kaçın gidin dedik size. Niye kaçmadınız?
Baban suçlular kaçar. Masumlar adalete teslim olur dedi. Annem, sen bizi suçlayan Barbaros'a inanıp cezamızı kestin ama biz masumuz anneciğim. Buyurun, buyurun. Buyurun. Beğendin mi?
Hiç beğenmedi Gülayşe.
Çok güzelmiş eviniz.
Bu ev sade bizim değil. Bu köşkte, içindekiler de hepsi senin.
Gülayşe, sen zenginsin.
Lara zengin. Gülayşe değil.
Kızım, evin gezmek ister misin?
Yok. Ben önce abimleri aramak isterim. Ablam nasıl diye.
Tamam, tamam kızım. Geçin oturun, rahat rahat arayın. Hadi geçin.
Sabit abi gel.
Geç, geç.
Fare gibi tıkıldık kaldık burada olan iyi mi?
Dayı, Sezin'i buradan çıkarmanın bir yolunu bulman lazım. Vallahi Barbaros gelecek, evine girecek diye ödüm kopuyor. Sence beni tanıyacak mı?
Tanımaz inşallah diyelim.
Günlerdir ip üstünde yürüyor gibiyim. Bakalım bu sefer düşecek miyim?
Hah, değiştin mi üstünü kızım? Hadi gelin sofraya bak, ne güzel şeyler hazırladık. Abim, soframız hazır.
Sabit abi yemek yiyecek mi? Biz yemek yemeyeceğiz.
Nasıl ya? Ya akşam oldu. Sabah bir hiçbir şey yemediniz. Hadi gelin iki lokma yiyin.
Ablam hastanedeyken yemek yiyemeyiz biz.
Kimse beni çağırmayınca ben kendim geleyim yeğenimle tanışayım dedim. Sen annene ne kadar benziyorsun. Evine hoş geldin yengeciğim. Kız gel, bir sarılayım. Yengesinin gülü. Oh, oh. Oh, gül kokulum benim gülüm. Oh, oh. Oh, oh mis kokulum benim, oh.
Ben sizi bir yerden çıkaracak gibiyim. Daha önce gördün mü?
Yok. Mümkün değil. Sen annene bu kadar benzerken ben seni görmüş olsaydım koşa koşa bey abime müjdeyi vermeye giderdim. Kızını buldum diye. Yengeciğim, bu arada kusuruma bakma ne olur. Biraz geç inebildim. Amcan tutuklanınca seni kaçırmak suçundan. Bir de ailesi de buna inanınca insanın bir kolu kanadı kırılıyor tabii.
Hacer, Hacer bırak. Sen gelsene benden bir. Gel gel. Gel.